Merhaba arkadaşlar. 46. dersteyiz. Dersimizin konusu naibul fail. Naib fail yani sözde özne. Meçhul fiillerin öznesinin yerine geçen kelime. Yani fiiller öznesiz olmaz. Malum fiillerin öznesine fail diyoruz. Meçhul fiillerde de naib fail diyoruz. Yani sözde özne. Fail ve naib fail örnekleri. Yukrimul üstadul müctehide, öğretmen çalışkan olana ikram eder. Fiil müzari, el üstadu fail, el müctehide mef'ul. Naibi fail örneği, yukramul müctehidu, çalışkan olan ikram edilir. Yani ikram görür. Aynı cümlenin meçhul hali. Fail düşer, failin yerine mef'ul geçer. Aynı şekilde irabını da alır. Birinci cümlede müçtehide iken ikinci cümlede müçtehidu oldu. Naibi fail dediğimiz kısım burası. Genellikle mef'ul failin yerine girer. Hemen failden sonra gelen kısım failin yerine girer. Medehan nasul kerime, insanlar cömert olanı methetti. Mudihal kerimu, kerim adam methedildi. Meçhul yapısı bu. İrabını yaparken mudiha mazi meçhul fiil, el kerimu naibi fail. Yezummul kavmul kezube, kavim yalancıyı zemeder, kınar. Yüzemmul kezubu, yalancı kınanır. Fiil müzari, el kezubu naibi fail. Nesarna zaife, zayıfa yardım ettik. Na fail, ed zaife meful. Nusire zaifu, zayıf olan yardım edildi. Bakın meful failin yerine girdi. İzahat. Teemmel, dikkat et. El cümelel erba'a, dört tane cümle verildi burada. Elleti ef'aluha ma'lume. Evet. Fiilleri malum olan şu ilk dört örneğe dikkat et. Tecid görürsün. Teemmel tecid görürsün. Faileha, onların failleri mezkuren zikredilmiş fil kelami cümlede. El üstadu, en nasu, el kavmu, na. Bunlar faildir. Feiza teemmelte ma yukabiluha minel cümeli, karşılarındaki cümlelere dikkat edersen tecid görürsün ef'aleha, onların fiilleri, ef'aleha, onların failleri meçhuleten. Fiilleri meçhuldür. Estağfurullah. Fiilleri meçhuldür. Yani failleri yok. Fiilleri meçhuldür. Ve tecid ve görürsün eydan aynı şekilde ennel faile, fail ise, işi yapan kişi ise kad huzife, hasfedilmiş. Fennabe girmiş an onun yerine el mef'ulu bih. Mef'ulu bih failin yerine girmiştir.
Fesara olmuş merfu'an, yani onun failin yerine giren mef'ul merfu olmuş. Ba'de en kâne mensuben, daha önce mansup olduktan sonra mansup iken merfu olmuş failin yerine girdiği için. Fel mef'ulu bih yenubu anil fail. Mef'ulu bih failin yerine girer. Ba'de hasfihi, fail hasfedildikten sonra ve yekumu makamehu, ve onun makamına, onun yerine girer. Ve naibu ani şey, bir şeyin yerine giren ise yu'ta hukmuhu, onun hükmü ona verilir. Ve naibu ani şey, bir şeyin yerine giren, yu'ti değil de yu'ta diyelim bunu değerli arkadaşlar. Yu'ta hukmuhu, onun hükmü, yani failin hükmü failin yerine girene verilir. Yani fail merfutur. Mef'ul failin yerine girdiği için artık o mef'ule de merfu olan hüküm verilmiştir. Lidalike, bundan dolayı yurfa'ul mef'ul, mef'ul raf edilir. İzâ nâbe anil fail, failin yerine girdiği zaman, ba'de hasfi, fail hasfedildikten sonra. Ve yusemma hineydin en naibu anil fail. Daha sonra mef'ule en naibu anil fail, failin yerine giren denilir. Vel fail yuhzefu, hasfedilir minel kelami, kelamdan, cümleden fail hasfedilir. İzâ kâne meçhûlen indel mütekellim. Mütekellim katında meçhul ise, mütekellim faili bilmiyorsa o zaman fail hasfedilir cümlede. Ev kâne ma'lumen indehu, ya da mütekellim aslında faili biliyor. Velakinnehu la yuridu en yezkurehu. Ancak zikretmek istemiyor. Faili söylemek istemiyor. Çeşitli nedenlerden dolayı faili göstermek istemiyor. Ve izâ hudifel failu, fail hasfedilirse minel kelami cümleden, tetegayyeru değişir. Suratul fi'li, fiilin şekli de değişir. Minel ma'lum ilel meçhul, malum şekilden meçhul şekle dönüşür. Kema raite, yukarıdaki örneklerde görmüş olduğun gibi. Kaide ve kuralına bakıyoruz değerli arkadaşlar. Naibul fail ismun yenubu anil faili, failin yerine giren isimdir. Ba'de hasfihi, fail hasfedildikten sonra feyurfa'u mislehu, fail gibi raf edilir. Ba'de en kâne mensuben, daha önce mansup iken, yani mansup olduktan sonra merfu hale dönüşür. Ve la yusemma naibul fail, naib fail tesmiye edilmez. Bu şekilde isim verilmez. İlla İzâ vaka'a ba'del fi'lil meçhul. Meçhul fiilden sonra gelirse ona naib fail denilir. Örnek yukramul müctehidu. Müctehid burada meçhul olan yukram fiilden sonra gelmiş ve naib faildir. Fe in vaka'a kablel fi'lil meçhul. Meçhul fiilden önce gelirse ne gibi? El müctehidu yukramu. Müctehid kelimesi başa gelirse kâne mübteden. O zaman biz buna mübteda deriz. El müctehidu mübteda, yukremu müzari fiil meçhul hali, naibi faili huve ve bu cümle olarak el müctehidu mübtedasının haberi olur.
Evet, naibi failin hükümleri. Ahkamu naibil faili. Örnekler. Yu'ta el müctehidani. İki çalışkana verilir. Ücret verilir, bir şeyler verilir. Yu'ta muzari fiilin meçhul hali, el müctehidani naibi fail. Yuhramul kusala. Tembel olan kişi mahrum edilir. Yuhram muzari fiilin meçhul hali, el kusala naibi fail. Tücaza el kusala. Tembel kişi cezalandırılır. Tücaza muzari fiilin meçhul hali, el kusala naibi fail. Evet. Humidetil müctehidetu. Humidet meçhul mazi fiil, el müctehidetu naibi fail. Çalışkan bayan methedildi. Nusirte, sen yardım edildin. T naibi fail. Nusira, o ikisi yardım edildi. Elif naibi fail. Yunsarune, onlar yardım edilirler. Vav naibi fail. Tunsarine, sen bayan yardım edilirsin. Ye naibi fail. Tunsarne, siz bayanlar yardım edilirsiniz. Ne naibi fail. Üşkeru ene, ben teşekkür edilirim. Bana teşekkür edilir. Ene naibi fail. Nüşkeru nahnu, nahnu naibi fail. Tüşkeru ente, ente naibi fail. Aliyyun yüşkeru huve, huve naibi fail. Evet, türlerini gördük arkadaşlar. Şimdi kaide ve kuralına bakıyoruz. Yebqel fi'lu fiil ma'a naibil fail. Naibi fail ile beraber fiil baki kalır. Ala sigatil müfret. Müfret sigasıyla beraber. Yani failimiz tesniye veya cem olduğu zaman fiilimiz de tesniye veya cem olmaz. Müfret kalır. Ve in kâne müsennen ev cem'an, failimiz tesniye veya cem olsa bile. Örnek yu'ta el müçtehidan. Bakın tesniye fail yani naibi fail. Naibi fail tesniye olsa da fiilimiz müfret kalmış. Yuhramul kusala, keslan kelimesinin çoğuludur bu da kusala. Çoğul olmasına rağmen fiili müfret kalmış. Meçhul olan fiil müfret kalmış. Naibi faili çoğul olsa bile. Evet. İn kâne naibul faili müennesen, naibi fail müennes olursa yüennesu fi'lu, fiili de müennes kılınır. Tücazel kusala. Kusala burada müennes olduğu için yücaza yerine tücaza meçhul fiilimiz de müennes kılındı. Humidetil müçtehidetu. Müçtehidetu naibi fail müennes olduğu için fiilimiz de müennes kılındı arkadaşlar. Üçüncü başlık kad yekunu naibul fail damiren barizen. Bazen naibi fail bariz yani açık görünen bir zamir olabilir. Ne gibi? Kettaimin nusirte. Sen yardım edildin. Bu naibi fail T arkadaşlar. Bariz bir zamirdir. Vel elif olabilir. Min nusira. Nusira'daki elif olabilir.
Vel vav olabilir. Min yunsarune'deki vav naibi fail olabilir. Ya olabilir. Min tunsarine'deki ya naibi fail olmuş. Ve nunu min tunsarne'deki ne olmuş? Naib fail olmuş. Yani bariz olan zamir naib fail olabilir. Başka? İn lem yuzker naibül faili fil kelam. Kelamda naibi fail zikredilmemiş ise, yani cümlede naibi fail yoksa, fehuve damirun müstetirun. O zaman naibi fail müstetir, yani gizli zamir olur. Örnek: Üşkeru ene, nüşkeru nahnu, tüşkeru ente veya hiye de olabilir. Aliyyun yüşkeru huve. Buralarda da naibi fail zahiren görünmediği için müstetir bir zamir olarak kullanılmış. Ve tüsemmel cümletul murakkebetu minel fi'l vel fail. Fiil ve failden mürekkep olan, birleşik olan, yapılmış olan cümle tesmiye edilir. Ya da minel fi'l ve naibil fail, fiil ve naib failden oluşan cümleler tesmiye edilir. Cümleten fi'liyeten, cümle-i fi'liye olarak tesmiye edilir. Yani fiil cümlesi olarak ifade edilir. Alıştırmalar. Beyyin naibel fail bi enva'ihi mimma yeti. Gelecek olanlarda, cümlelerde naib faili türüyle beraber açıkla. Gulibel batilu. Batıl mağlup edildi. Galip olundu, yani mağlup edildi. Gulibe mazi meçhul fiil, el batilu naib fail müfret bir kelime. Yurfa'u makamul ulema. Alimlerin makamı yüceltilir, yükseltilir. Yurfa'u muzari meçhul fiil, makamul ulema isim tamlaması olarak naib fail. Merfutur dammeyle. Yukhşa Allahu. Allah'tan haşyet edilir. Yani direkt korku olarak tercüme etmek istemiyorum. Bu biraz anlamı geniş olsun. Allah'tan sakınılır, azabından sakınılır. Onun himayesine sığınılır gibi tercümeler belki uygun olabilir. Yukhşa, müzari fiil meçhul yapılı, Allahu naibi fail. Yücaza el-asun. İsyankar olan kişiler cezalandırılır. Yücaza müzari meçhul fiil, el-asune naibi faildir. Vav da raf alametidir. Yuthabu tai'an. İtaat eden iki kişi yuthabu mükafatlandırılır. Sevaplandırılır, mükafatlandırılır. Muzari fiil meçhul hali et-tai'an naib faildir. Merfutur. Tesniye bir kelime olduğu için raf alameti eliftir. Tuhmedune sizler methedilirsiniz. Vav burada naib faildir. Tüşkerul hasenetu yani iyilik, iyiliğe teşekkür edilir. İyilik kelimesi burada naib fail. El hasenetu müennes olduğu için tüşkeru da müennes yapılmış.
Nuhmedu nahnu. Burada gizli özne olan nahnu naibi fail. Aliyyun humide. Ali methedildi. Huve naibi fail. Devamında gizli olan huve. Ali başa geldiği için artık müpteda. Humide huve fiil cümlesi de haberi. Suadu humidet. Humidet fiili yine suad kelimesine haber olmuş. Humidet meçhul mazi fiil. Hiye naibi faili. Fatımetu tuhmedu. Fatıma methedilir. Fatımetu müpteda, tuhmedu muzari meçhul fiil. Hiye naibi fail. Bu cümle fiil cümlesi Fatıma'ya haber olur. Tuhmedu ente de olur, hiye de olur. Tuhmedu ente, sen methedilirsin. Naibi fail gizli özne olan ente. Yani sözde özne. Buzilte el ma'ruf. Evet. Bezeltel ma'rufe fehumitte. Evet. İyilikleri serdin. Birinci fiilimiz burada malumdur. Etken bir fiil. Sen iyilikleri serdin. Yani iyilikleri yaptın. Fehumitte ve methedildin. Humitte'deki te naibi faildir. Humidu onlar methedildiler. Vav burada naibi fail değerli arkadaşlar. Evet. 15. cümle. Yuhmedu men yettekillâhe. Allah'tan sakınan, çekinen kişi yuhmedu methedilir. Burada ismi mevsul olan men naibi faildir arkadaşlar. Devamındaki yettekillah sıla cümlesidir. Yüzemmu haulâil usat. Bu asiler kınanır. Yüzemmu fiil müzari meçhul hali, haulâi bura naibi fail arkadaşlar. El usat da bedel veya sıfat olur. Temrin lil i'rab. Tüşkerun ni'metu, nimete karşı şükredilir. Tüşkeru fiil müzari meçhul hali, en ni'metu naibi fail. Naib failimiz müennes olduğu için tüşkeru de müennes olmuş. Yu'ta sailun. Sailun dilenci de olabilir, isteyen de olur. İsteyen kişilere verilir. Yu'ta muzari fiilin meçhul hali, es-sailun naib faildir, raf alameti vav'dur. Yücaza el cani. Cani cinayet işleyen kişi yücaza cezalandırılır. Muzari fiilin meçhul hali, el cani kelimesi naib faildir. Merfu'un bi dammetin gayri zahiretin diyoruz. Çünkü ye ile biten mankus isimlerdendir. El hakku yukalu, hak söylenilir. El hakku mübteda, yukalu muzari fiilin meçhul hali, huve naibi fail değerli arkadaşlar. Fiil naibi fail ile beraber hakkuya haber olmuş. Muhallen merfu haber olur. Lem yunse ma fealte. Senin yapmış olduğun şey unutulmadı. Lem yunse unutulmadı. Ma o şey. Bu ma naibi fail.
Aynı zamanda ismi mevsuldür. Devamındaki faalte sıla cümlesidir. İrab'ta bir konumu yoktur. Altıncı cümle Yunalul müna bil ciddi. Yani arzu ve isteklere ulaşılır. Bil ciddi, ciddiyetle. Muna burada naibi faildir. Takdiren merfutur. Yani merfu'un bi dammetin gayri zahiretindir. Çünkü elif maksurla biten bir isimdir. Tudrakul emani bis sa'yi. Tudraku idrak edilir, ulaşılır. El emani burada herhalde arzu edilen, istenilen şeyler bir sa'yi gayret ile elde edilir, ulaşılır. Tudraku burada müzari fiil meçhul hali, el emani kelimesi ye ile bitmiş. İsmi mankustur. Bu da takdiren merfutur, naibi faildir. Yukramu zul edebi. Edep sahibi ikram görür, ikram edilir. Yukramu müzari fiil meçhul hali, zu naibi faildir. El edep kelimesine izafe edilmiştir zu. Evet. Tukseru şevketu zalimin. Zalimlerin şevketi kırılır. Yani onların şevki, zulüm şevkleri kırılır. Tukseru müzari fiil meçhul hali, şevketu zalimin isim tamlaması naibi faildir. Bir sonraki alıştırmamızın başlığı beyyinil faile ve naibel fail mimma yeti. Gelecek olan cümlelerde fail ve naibi faili beyan et. Vadbithuma bil lisani vel kalem. Dil ve kalem ile onları zapt et. Yani doğru oku, doğru yaz. Massarel Mansuru Bagdad'e. Mansur Bağdat'ı şehirleştirdi. Yani fethedip şehir kıldı. Massara fil mazi malum el Mansur failidir. Merfudur dammeyle Bagdad'e mef'uldür, mansuptur fethayla. Ya'teli kadrul müctehidu yücelir diyor. Çalışkan kişinin kadri yücelir. Ya'teli müzari fiildir. Malumdur. Kadrul müctehid isim tamlaması olarak faildir. Yunsarul hakku hak yardım edilir. Ve yuglabul batilu batıl mağlup edilir. İkisi de meçhul fiil, devamındaki kelimelerde naibi failleri. Kad eflehal müminune ayet-i kerime efleha mazi fiil, el müminune faili. Beşinci cümlemiz yuhramul lezine yeksilune. Tembellik yapan kişiler mahrum edilir. Yuhramu müzari fiil meçhul hali, ellezine naibi faildir. Yeksilun da burada sıla cümlesi. Yerbahu'llezî yectehidu. Çalışkan olan kişi kâr eder. Yerbahu müzari fiilin mef'ul malum hali. Ellezi burada fail konumunda. Yectehidu sıla cümlesi. Yesudu men yecudu. Evet. Cömertlik eden veya gayret eden kişi yücelir. Yesudu yücelir. Malum fiildir bu. Men de burada fail konumunda arkadaşlar. Yecudu da sıla cümlesi. Ekremeke ebuke, baban sana ikram etti. Ebuke burada fail. Ekremenin faili. Ke de mefuldür. Meful failden önce gelmiştir.
Ebu kelimesinin raf hali, raf alameti vav'dır. Dokuzuncu cümle tehserulleti tekselu. Tembellik yapan hüsrana uğrar, zarar eder. Tehseru muzari fiilin malum hali, elleti failidir. Tekseru da sıla cümlesi. Tu'tune el cevaiz. Tu'tavne, tu'tavne. Onlara verilir. El cevaizu mükafatlar, ödüller. Cevaiz naibi faildir burada. Tu'tavne onlara verilir. El cevaizu. Ödüller onlara verilir. Tu'tavne el cevaizu. Evet. Aslında buradaki vav'u da naib fail olarak kabul edebiliriz değerli arkadaşlar. Cevaizde biz mef'ul yaparız bu durumda. Tu'tavne onlara verilir. El cevaizu'yu da biz cevaize diye okur, mef'ul yaparız. A'ta fiili biliyorsunuz iki mef'ul alıyor. Birinci mef'ulünü naib fail yapabiliriz. Evet. Yunbedu haulâil kusâlâ. İşte bu tembeller yunbedu nebede. Yani ayrılırlar. Onlardan alınır. Nebede ferikun. Yani ayrılmak anlamında aklına geliyor ama meçhul fiil burada yunbedu. Haulâi burada naib fail değerli arkadaşlar. Kusala'yı da sıfat yaparız haulâi'ye. Burada haulâi'yi hatırlayın. İşaret ismi arkadaşlar mebnidir. O yüzden mahallen merfu olarak kabul ederiz. Evet. U'tite el caizetu. U'tite sen verir. El caizete diyelim arkadaşlar. U'tite aynı yukarıdaki örneğin aynısı. U'tite sana verildi. El caizetu. Caizetu demeyeceğiz burada. Evet. Caizete diyeceğiz arkadaşlar. Mansup okuyacağız. Şu t'yi de naib fail yapacağız ama muttasıl zamir olduğu için mahallen merfu kabul edilir. 13. örnek. Kad yadurruke fuke fela yenfa'ke ehluke. Kad yadurruke fuke bazen ağzın sana zarar verir. Yani konuştukların zarar verir. Fela yenfa'ke ehluke ailen sana bazen fayda vermez. Yadurruke fuke. Fu kelimesi burada yadurru'nun faili. Raf alameti vav'dır. Ebun, ehun, hamun, fu, zu kelimeleri esmaul hamse dediğimiz grup bu. Fela yenfa'ke ehluke. Ehluke de bu da yenfa'u fiilinin failidir. Yine ehluke. Bu da muslimune kalıbına benzeyenlerdendir. Burada vav burada raf alameti olarak kabul edilir. Fela yenfa'uke okuyalım. Yenfa'ke değil de fela yenfa'uke ehluke. Evet. U'titum size verildi. Caizeten ödül verildi. Tum burada naibi fail konumunda. Evet. Bu da bereketli bir ders oldu. Dersimizi burada bitiriyoruz. Başka bir derste buluşmak ümidiyle.